Merhabalar değerli takipçilerim, Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize besbereket versin. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun değerli takipçilerim. Evet, bugün şöyle alt kısmını hazırladım. Ee, çilek modelimini işleyeceğim. Bir e, takipçim, izleyicim çilekli bir model istemiş. Çilekli modelin bu türünü anlatacağım. Sonra tek olarak yapımını anlatacağım. Evet, şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek ipimi şöyle şöyle e, dört tane kenar ördüm, trabzan ve bir tane atladım. İkinciyi trabzanın tepesine şöyle bir, iki, üç, tekrar aynı yere bir, iki, üç, pardon, ayrı şekilde öreceğiz ama aynı yere batacağız. Şöyle bir, iki, üç, şöyle topladım, kapattım, bir zincir çektim. Şöyle tığımı doladım. Tekrar aynı yere bir, iki, üç, topladım, kapattım. Tekrar bir, iki, üç, topladım, kapattım. üç tane oldu. Aynı yere üç, topladım, kapattım.
beş tane öreceğim belirgin olması için. Şöyle topladım, kapattım ve şöyle ipimi uzattım. Bakın şu zincirimin ilk e, fıstığımı ördüğümün tepesinden şöyle çektim ve bakın bu şekil oldu. Ve şöyle zincir çektim. Şöyle tekrar bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine bir, iki, üç topladım, kapattım, bir zincir, tekrar bir, iki, üç topladım, kapattım, bir zincir, iki, bir, iki, üç topladım, kapattım, aynı yere iki, üç topladım, kapattım, dört tane ve son beşinciyi örüyorum. üç. Tekrar ipimi uzattım. Şöyle tepesinden topladım. Şöyle bakın bu şekilde oluştu çileğimiz. beş tane zincir çektim. Hemen şöyle battım. Bu e, zinciri kaybedeceğiz beyaz iple örüp tekrar aynı şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle çileklerimi göstereyim. Biraz birkaç ip kullanmak gerekiyor ayrı bir şekilde. Bakın çileklerim şöyle oldu. Nasıl ördüğümü de şimdi tepesini de, yani yaprağını nasıl ördüğümü anlatıyorum. Şimdi burada boşluk oluştu. O boşluktan şöyle ipimi, yeşil ipimi aldım.
Şöyle bir battım. Hemen yanındaki, bakın yanındaki boşluğa battım. iki oldu. üç oldu ve dört oldu. dört tane imleğimi çektim ve birden şöyle kapattım. Ve ipimi şöyle makasla kestim. Şöyle bunları kapatacağım sonra. Bakın bu şekilde oldu. Tekrar bakın anlatıyorum. Buradaki boşluğa battık. Şöyle bakın şöyle tekrar aynı yere battım. Yanındaki boşluğa battım. Bakın iki, üçüncü boşluğa battım ve dördüncü. Beş tane burada bakın fıstık çekmiştik ve dört tanenin arasından da yaprağını ördük. Bakın bu şekilde daha toparlanacak. Şimdi çileklerimizi ördük. Bakın beyaz ipimle tekrar şu boşlukları kapatmak için üçlü trabzanlar halinde öreceğim. Belirgin olması için bu şekilde yapmam gerekti. Tek tek de örebilirsiniz çilek. Bunu da şöyle arkasına alalım ve şöyle iki defa doluyorum. Burada bir hayli boşluk oluştuğu için bir, iki, üç defa da çekeceğiz. iki, üç. Bu modelden hırka, yelek, şal, yani istediğinizi örebilirsiniz. üç, bakın dört taneydi. Dördüncüyü de işledim. Şöyle. Evet. Şöyle bir zincir. Şöyle.
Gördüğünüz gibi tekrar ipimi iki defa doladım. Bu arada da bir, iki, üç tane trabzan bırakmıştım. Bu aşağıdaki trabzana batıyoruz ve kırmızı iplerimizi kaybetmek için bunu da anlatmak istedim. Evet. Bunlar kesilecek tabii ki. Evet, bakın bu şekilde. Devam ediyoruz. bir, iki, üç defa da çekiyoruz. bir, iki, üç. Evet, geldik. Şöyle ortasına battık. Bir zincir çektim. Tekrar bakın dediğim gibi bir, iki, üç tane. Bunu da çekelim. üç defa da çektim. Kırmızıları şerit olarak götürdüm fakat yeşilleri kesme isteği duydum. Yani bunları dediğim gibi kapatacağım yani. Bakın bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle şunu da şuradan şöyle keselim. Ve ilerledikçe ben anlatacağım. Evet, şöyle arka kısımdan düz olarak kesmedim daha. Model bitince temizlik yapacağım. Arkasını temizleyeceğim. Ee, şunu söylemek istiyorum. Modelin ipi, yani öreceğiniz ipin e, hepsi aynı. Mesela yeşili, kırmızısı veya beyazı aynı e, kalınlıkta olsun. Çünkü beyaz ip mesela daha e, kalın olabilir ama çilek veya yapraklarda ince olmasında fayda var. Bunu söylemek istedim. Yani o zaman daha gösterişli olur diyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim çilekli modelim böyle oldu. Şahane, harika bir model. Ben çok beğendim, keyifle de ördüm. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle yakından göstermek istiyorum. Siz, ben e, daha yani anlatımlık model olduğu için tek sıra geçtim şöyle beyazı. Siz isterseniz iki sırada örebilirsiniz. Şöyle bunlar e, aradan da yürütebilirsiniz ipinizi, kopartarak da yapabilirsiniz. Kırmızıyı aradan yürüttüm fakat e, yeşilleri kopartarak işledim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abonelikler, beğeniler benim için çok kıymetli, çok değerli. Kıymetli takipçilerim ve değerli hanımlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu olun.